Merhaba, ben Nilgün Kavukçu. Bugün de sizlerle ikinci videomda buluştuk. Ee, şu anda hafta sonu biliyorsunuz hepimiz evdeyiz. Evde kalmaya devam ediyoruz. Bugün de size koçlukla ilgili alanlardan bahsedeceğiz. Koçluğun hangi alanlarda nasıl yapıldığından sorular alacağım. Ee, kızım Sibel Kavukçu'dan bu konuda destek alacağım. Ve e, soru cevap şeklinde size koçluğun e, ne olduğunu anlatmaya çalışacağım. Evet, ben sorularınızı alabilirim.
E, merhaba, ben Sibel Kavukçu.
Merhaba.
E, ilk sorumla başlayayım o zaman. E, hangi konularda koçluk yapılır? Siz hangi konularda koçluk yaptınız bu zamana kadar?
Güzel bir soru. Teşekkür ediyorum sorunuz için. Ee, koçluk çok farklı alanlarda yapılan bir e, çalışma. Ben en son e, çalıştığım alan e, öğrenci koçluğu ve ebeveyn koçluğu. Çocukların sınav sürecinde sınavda başarılarını artması, daha başarılı olması açısından onlara koçluk yapıyorum. Birebir koçluklar yapıyorum. Grup olarak alıp grup çalışmaları yapıyorum. Eğitim çarkı dediğim bir çarkımız var. Bu çarkın içerisinde çocukların ilgi alanları, okul, hobileri, ders çalışma planı, nasıl ders çalışabilir bununla ilgili bölümler var. Meslek, kariyer bölümleri var. Bütün bu alanları tarayarak onları tanımaya çalışıyorum ve onların kendisini tanımasına yardımcı oluyorum. Bu süreçte gerçekten çok güzel bir çalışma oluyor. Bu sonuç, bu çalışmanın sonucunda çocuklarımızın verimi, ders çalışma verimi artıyor. İlgi alanları hangileri olduğunu daha da iyi netleştiriyorlar. İleriye yönelik olarak meslek seçimlerini doğru meslekleri seçiyorlar. Bu arada ebeveynleriyle beraber e, yapmış olduğum bir çalışma var. Bu e, çalışmalardan onlara e, bahsediyorum çok kısa bir şekilde ve onlara çocuklarına nasıl ilgilenmeleri gerektiğini, onlara inanmalarını, güvenmelerini nasıl daha fazla arttırabilir, nasıl e, daha etkili olabilir bunlardan bahsediyorum. E, şu anda e, öğrenci koçluğu ve ebeveyn koçluğuyla ilgili söylemek istediğim bunlar. Evet.
Evet, çok teşekkür ederim. Çok açıklayıcı oldu gerçekten. Ee, öğrenci koçluğundan ve velilerle olan çalışmalarınızdan bahsettiniz. Velilere bir tavsiye vermek isteseydiniz ne olurdu bu?
Evet, e, şu anda çok fazla e, önerebileceğim şeyler var ama e, bu süreçte evdeyiz. Çocuklarımızla ilgilenmek durumundayız. O yüzden onlarla oyun saatleri oluşturmak. Eğer ki e, ilkokula gitmiyorsa, daha küçükse e, günde iki saat veya üç saate yakın oyun saatleri yapabilirsiniz. Eğer okul çağındaysa onlara ortam olarak e, verimli bir ortam yaratabilirsiniz. E, onları bu anlamda destekleyebilirsiniz. Belki derslerine daha fazla yardımcı olmanız gerekiyor. E, onlara e, güvenerek, yani onlarla işbirliği yaparak ders çalışmalarına yardımcı olursanız hem onlar açısından hem sizin açısından, e, yani veliler açısından daha rahat olur diye düşünüyorum. Evet. E, başka sorumuz var mı?
Ee, başka bir soru olarak şöyle bir şey aklıma geldi. Kısa, pratik, hemen yapabileceğimiz bir çalışma var mıdır önereceğiniz? Yapabilir miyiz?
E, şu an için mi beraber yapabileceğimiz?
Evet.
E, tamam, yapabiliriz. E, şöyle bir şey yapabiliriz. Hani ben e, sizinle bu çalışmayı yapabilirim. Bizi seyredenlere de bu çalışmayı e, nasıl uygulayabileceklerini göstermiş oluruz. Bu çalışmanın özelliği şu. Sizin moraliniz bozuk olabilir, kendinizi yorgun hissedebilirsiniz. E, böyle bir can sıkıntısı olabilir. Her türlü olumsuz duygular içinde olabilirsiniz. E, bu olumsuz duygularınızı olumlu bir şekilde dönüştürebiliriz bu çalışmayla. E, bunu yapalım. E, bu arada videoyu seyrederken yapamayabilirsiniz. Sadece bizi izleyin. Daha sonra videoyu tekrar seyrederek bu uygulamayı yaparsanız inanın e, kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Ve zaman zaman bu çalışmayı e, eğer yaparsanız e, gerçekten bu süreçte de size çok yardımcı olacaktır. Evet, başlayalım mı?
Olur.
Peki. E, bu çalışmanın özelliği şu. E, şöyle yapacağız. Çok sevdiğiniz bir duyguya odaklanmanızı isteyeceğim. Bu bir coşku olabilir, neşe olabilir, e, huzur, başarı duygusu. Yani e, sizin e, kendinizi iyi hissettiren bir duygunuzu e, seçmenizi istiyorum. Ve bununla ilgili e, bir imgeleme yapmanızı istiyorum. Hazır mısınız?
Evet, hazırım.
Peki. O zaman başlıyoruz. Şu an neredesiniz?
E, ben basit düşünmek istiyorum. Evimizin yakınında bir koru var.
Evet.
Orayı hayal edeceğim.
Korudasınız.
Evet.
Peki. Ee, etrafta hangi sesleri duyuyorsunuz?
Ağaçlar, e, ağaç ses olarak kuş sesleri, ortam ağaçlar, çimler, kediler, köpekler, kuş sesleri.
Süper. Peki e, neredesiniz? Yani oturuyor musunuz, yürüyor musunuz, ne yapıyorsunuz? Şu anda hangi durumdasınız? Yürür halde misiniz? Oturuyor musunuz?
Oturuyorum.
Oturuyorsunuz. Nerede oturuyorsunuz?
Orada bir bankta.
Bir banktasınız. Peki e, kokular mı? Kokular duyuyor musunuz?
Ee, bahar çiçekleri,
Evet. Peki e, hangi duyguyu hissediyorsun şu anda?
huzur, yaşama sevinci, neşe, orada hissettiğim duygular bunlar.
Huzur. Yaşama sevinci ve huzur. Evet. E, peki o zaman e, sizden bir ricam, o hissettiğiniz anı, o huzur, yaşama sevinci duygularınıza odaklanmaya devam edin. Onu biraz çoğaltın.
Tamam.
Evet, e, birkaç kelimeyle o anda hissettiklerinizi bana tekrardan söyleyebilir misiniz?
Ee, doğayla bağlantıda, yaşama sevinci yüksek ve neşeli hissediyorum. Huzur dolu aynı zamanda.
Evet. Peki, e, bunun bir film olduğunu düşünün. Şu anda seyrettiğiniz bir film sahnesi gibi düşünün bu anınızı. Ve bunu bir kameraya kaydedin. Şu anda kaydettiğiniz gibi kameraya kaydedin. Şu anda kaydediyoruz zaten sizin şu anki anınızı.
Evet, doğru.
Evet. Kaydedin.
Tamam.
Evet. Bu duygunuzu hissetmek istediğinizde, moraliniz bozulduğunda, kendinizi hissetmediğinizde ya da önemli bir karar vermek istediğinizde, hayatınızda önemli bir karar almak istediğinizde bu anınıza geri gelin. O kaydettiğiniz filminizi ya da videonuzu tekrar seyredin. Ee, bu çalışmayı biz öze yönelim çalışması diyoruz. Sizin için önemli olan duygu her e, ne ise, yani tabii ki birçok duygu var ama şu anda e, odaklandığımız tek bir duygu veya birkaç duygu olabilir. Bu duygular sizin kendi kimliğinize ve kendi özünüze dönmenizi ve orada olmanızı sağlayan duygulardır. Bu çalışmayla kendinize böyle bir iyilik yapabilirsiniz. Evet. Şimdilik e, bu kadar diyoruz. Sizlerle tekrardan görüşmek üzere. E, başka bir e, videoda buluşmak üzere ayrılacağım. Bu arada e, koçlukla ilgili bir eğitim programım başlayacak. Bununla ilgili duyuruları da daha sonra size buradan duyuracağım. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.